Dostlar selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün Ulm'dayım. Beraber Ulm'u gezeceğiz. Şu anda Ulmer Münster'ın önündeyim. Şöyle göstereyim. Ulmer Münster burası. Yani Ulm Kilisesi. Bugün beraber Ulm'u gezeceğiz. Yani bir günde yolunuz düştüyse Ulm'da nerelere gezebilirsiniz? Onları size göstereceğim. Çanlar çalmaya başladı. Bu kilise kulesi dünyanın en yüksek kilise kulesi arkadaşlar. yüz yetmiş bir küsür metre yükseklikte olması lazım. Buna çıkılabiliyor. Tam yukarı değil de yüz bir küsür metre yukarı kadar çıkılabiliyor. Ee, oraya çıkacağım. Protestan kilisesi bin üç yüzlü yıllarda temeli atılmış. Lakin beş yüz yılda bitmiş kilise. Kilise kapısı normalde burası. Yani çokça heykeller, heykelcikler var. Hristiyan tarihinden bahsediyor. Yani ne anlattığını ben bilmiyorum gerçekten. Hepsinin bir manası var. Kilise gezmekle Hristiyan olmuyoruz arkadaşlar. Burada bir tarih yatıyor. Tarihi yaşıyorsunuz. Ondan dolayı geziyoruz. Bunu böyle bilinmesini istedim. Şimdi kısa bir kilisenin içini gezeceğim. Ondan sonra kuleye çıkacağım. Burada kilisenin maketi var. Çok büyük, devasa bir kilise. Baştan söyledim mi bilmiyorum da dünyanın en yüksek kilise kulesi burada, bu kilisede, Ulmer Münster'da.
Ya, çok yüksek. Kubbesi var ya, gerçekten çok yüksek. Burada devasa bir sadaka kutusu var. Böyle iyice de kilitlemişler demirden. <clears throat> Bebeklerin vaftiz yapıldığı mekan burası. Evet, şimdi kuleye çıkacağım. Evet, yedi euroymuş yukarı çıkması. yetmiş metreye kadar çıkabiliyorsunuz. Saat on on altı arası. yüz iki metre on iki on dört otuz arası. Şu anda saat bir olması lazım. Evet, biz yüz metreye kadar bir çıkacağız. Ya, çok dar burası ya. Allah. Bayağı bir yükseldim. Ama ta yürümeye devam. Da ilginç bir yer gördüm. Burası para dolu ya. Buraya dilek amaçlı mı ne? Para atmışlar. Vallahi hem kondisyonunuz iyi olması lazım, hem başınız dönmemesi lazım. Habire böyle yukarı çıkıyorsunuz. Hani düzlük yok. Bir yerde bir düz alana denk geldim. Gerisi hep böyle. Evet, ilk terasa geldim. Uf. Tam buradan da yukarı çıkacağım. Şöyle göstereyim. Bayağı yukarıdayız. Yukarı bir şey geleceği zaman burada vinç var. Buradan yukarı geliyor. Şimdi bir son defa buradan çıkacağım. Bende yükseklik korkusu var. <laughs> Aslında pişman oldum. Yani gerçekten şaka demiyorum. Hep böyle dar çıkıyorsunuz. Buralarda da camlar var. Yani yükseklik korkunuz varsa bence hiç çıkmayın. Sonunda başardık. Önümdeki bayanın da başı döndü. Benim gibi o da zor zahmet çıktı. Evet, sonunda yukarı çıktık. Buradan ta yukarısı varmış. Buraya kadar çıkması serbest. Galiba şuradan doğru ta da yukarı çıkılıyor. Şöyle göstereyim.
Hava sisli. Fazla ilerisi gözükmüyor ama şöyle Ulm'u kuş bakışı göstereyim. Ya vallahi korkunç ya. Baksana şöyle. Korkunç. Şöyle şimdi buradan aşağı ineceğim. Aşağıda görüşürüz inşallah. yedi yüz altmış sekiz basamak yukarı çıktık. Aşağı indim. <laughs> Benim için bayağı bir yorucu oldu. Yani buradan baktığınız zaman öyle fazla yüksek gözükmüyor. Ama yukarıdan görüntüleri gördünüz zaten. Şunu demek isterim. Benim gibi yükseklik korkusu varsa bence hiç uğraşmayın yukarı çıkmaya. Böyle buradan doğru devam ediyor. Buralarda alışveriş yapabilirsiniz. Şu sağ tarafa doğru da kafeler var. Burada yazda dışarıda oturabiliyorsunuz. Böyle devam ediyor. Ulm'un en işlek yerlerinden birisi burası zaten. En turistik yeri de bu bölge. Şimdi kapalı yol buradan da devam ediyor. Alışveriş yolu. Geldiğiniz zaman burada alışverişinizi yapabilirsiniz. Buraya belki vakit olursa, video fazla uzun olmazsa, e, oraya da gireceğim. Şimdi şuradan doğru Ulm'un tarihi belediye binasına gideceğim. Oradan doğru da Fischereiviertel'e, Balıkçılar Mahallesi'ne gideceğim. Tabii Ulm'da böyle modern binalar da var. Aynı zamanda Ulm'un dilencileri de var.
Ah, mira, una cajita con papas, con carne y con salsas. Amigo. Una cajita feliz. Eh, esa cámara.
Karşıda Ulm şehrinin tarihi belediye binası. Böyle bolca Orta Çağ'dan tarihlerini anlatan tablolar var üstünde. Yani hepsi de böyle tablo gibi sanki zaten. Şuradan karşıya geçeceğiz. Buranın bir özelliği daha var. Burada yaya geçidi olmadığı halde <laughs> burada arabalar bekliyor arkadaşlar. Şimdi şuradan doğru yine göstereyim. Bu tarafı da çok güzel. İlk temel buraya bin üç yüz yetmişte atılmış. Sonra tabi büyütülmüş. Aşağı yukarı bin beş yüzlü senelerden sonra da burası belediye binası olarak kullanılıyor. Yukarıda da bir saat görüyorsunuz. Astroloji saatiymiş bu. bin beş yüz bir küsürde, yani beş yüz yıldan beri orada. Oo, burada bir Fiat beş yüz geliyor. Görüyor musunuz? Evleniyorlar galiba. Arkaya kutuları da vallahi iyi denk geldi. Tuna Nehri'ni görelim. Şöyle bir gönlümüz açılsın. Tabii güneş olsaydı daha güzel olurdu. Şöyle kısa bir Tuna Nehri'nin etrafındaki parktan yürüyelim. Ben de orada bir mola vereceğim zaten. Fischereiviertel'de de bizi zaten hep böyle yarı ahşap evler bekliyor. Mesela şu ev bin dört yüz elli yılındanmış. bin dokuz yüz doksan beşte restore edilmiş. Böyle devam ediyor. Şimdi bu kulenin altından geçip karşısı Tuna Nehri. Karşımıza bu şehir duvarı geliyor. Kaç yaşında bilmiyorum ama büyük ihtimalle en az bir beş yüz yıl vardır. Evet, geldik Tuna Nehri'nin kenarına. Dedim ya, güneşli hava olsaydı daha güzel olacaktı. Çünkü her yer bank dolu. Evet, çöplerinizi de buraya atıyorsunuz. Farklı bir çöp bidonu koymuşlar. Arkamda yine şehir duvarı. Tarihi yarı ahşap evler. Normalde burada gemi turları da yapılır. Ama şu anda görmüyorum.
Tuna Nehri gayet sakince akıyor. Sanki böyle fazla bir su yok gibi ama kuraklık var Almanya'da. Başta söylemeye unuttum. Ee, Ulm şehri Baden-Württemberg'de kalıyor. Tuna Nehri'nin sağ tarafı da Neu-Ulm. Yani Yeni Ulm. Şu köprüden geçtiğiniz zaman Bavyera <laughs> eyaletine geçiyorsunuz. Orası da Neu-Ulm. Ben şimdi bir köprüye gidip oradan yakından size göstermeye çalışacağım. Tuna'nın kenarından kilometrelerce yürüyebiliyorsunuz. Tam böyle yürüyüş parkuru. Daha köprüye gelemedim. Dönecek yer bulamadım. Duvar aynen böyle devam ediyor. Aşağı yukarı yirmi dakikadan beri yürüyorum. Kule önüme geldi. İsterseniz buraya çıkabiliyorsunuz. Ben çıkmayacağım. Sonunda köprüye gelmeyi başardım. Evet, arka tarafım Ulm. Ön tarafım Neu-Ulm. Bir tarafı Baden-Württemberg, bir tarafı Bayern. Aşağı yukarı yirmi yirmi beş dakikadan beri şehir duvarının üstünde yürüyorum. Siz de bir daha uzun da yürüyebilirsiniz. Fischereiviertel'e kadar yürüyeceğim zaten. Ne kadar bilmiyorum. Ama böyle yolun sağında eski zamandan, tarihten kalma evleri görebilirsiniz. Mesela şuna çok güzel bir motif vermişler. Duvardan inince hemen karşıma çıktı. Zaten yukarıdan da göstermiştim. Bunun ismi Das Schöne Haus'muş. Türkçesi güzel ev oluyor. Burada Belgrad'ın tablosu var. bin yedi yüz on yediye ait. Bunun ismi Ulmer Zille'ymiş. Tradisyonel, yani geleneksel Ulm'da kullanılan bir kayıkmış. Hemen sağımızda yine böyle eski bir bina var. Yani bir yerinde göremedim kaç yılından olduğunu. Genellikle, e, bir yerinde yazar arkadaşlar. Lakin eski olduğu şuradan belli. Şu kiriçe bakar mısınız? Böyle yamulmuş.
Balıkçılar Mahallesi. Her yer böyle dar dar yollarla, küçük küçük evlerle dolu. Karşıda yine tarihi bir köprü görüyoruz. Şöyle yürümeye devam edelim. Buralar Tuna Nehri'ne yakın olduğu için balıkçılar tarafından kullanılıyormuş. Şimdi geldik dünyanın en eğri evinin önüne. Eğrilik buradan gözükmüyor. Şu taraftan doğru şu ablaların olduğu yerden gözükür. Şimdi şöyle göstereyim, İnşallah görüyorsunuzdur eğriliği. Kaç derece olduğunu bilmiyorum ama böyle bayağı bir sol tarafa doğru yatmış. Tabii bu özel yapma değil. E, bina belki beş yüz altı yüz yıllık bir bina. Tarihte bir iki kere bunu tamir etmişler. Büyük ihtimalle böyle çayın kenarında, çayın içinden geçtiği için biraz böyle yatmış. Şu anda burası da otel olarak kullanılıyormuş. Yani tarih kokan bir bina. Otelin ismi de Hotel Schiefes Haus, Eğri Otel. Yine eski bir köprünün üstünden geçiyoruz. Sol tarafta da şu binaları görüyor musunuz? İnce. Eskiden böyle ince ve yukarı doğru yaparlarmış. üç metre, dört metre yok galiba. Yanındaki biraz daha geniş ama şöyle göstereyim. Şu ev de çok güzel. Çok güzel manzarası var. Gerçekten böyle dar dar caddeler var. Dar dar caddelerin içinden, kenarından gezebiliyorsunuz. Bu da köprünün arka tarafı. Kafeler var, lokantalar var. Tabii şu anda kış olduğu için dışarıda sandalye yok. Çok güzel buralar ya. Vallahi ben çok beğendim.
Şimdi şurada düşünün, bu su kenarının yanında bir çay içiyorsunuz veya bir kahve içiyorsunuz. Yine tarihi bir köprü daha geldi önümüze. Böyle küçük küçük oturmak için yerler var. Aa, burası da çok güzel ya. Vallahi çok güzel. Güzel bir manzara. Balkona gör, terasa görüyor musunuz? Ne güzel. O kadar tarihi yerlerden sonra <laughs> biraz şöyle bir kalabalıka gelelim dedim. Burası Ulm'un alışveriş caddesi. Aynı zamanda kapalı, gördüğünüz gibi araç girmesi yasak. Yani gezinizden sonra burada geziyi noktalayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi soğuk olduğu halde insanlar yine battaniye üstüne alıp dışarıda oturuyor. Birçok markayı zaten buradan tanırsınız. Türkiye'den seyredenler, markaların bir kısmı zaten Türkiye'de de var. Burada bir yerde Einstein diye birisi vardı. Einstein, Albert Einstein ismi. Ulm'da doğmuş. Ulm'da fazla kalmamış ama burada doğmuş. Bir yerde bir anıt varmış. Onu da size göstereceğim. Yine bu yolun üstünde olması lazım. New Yorker. Bunların üretimi, ucuz ürün satıyorlar. Üretimi böyle bir etiketlerine bir bakarsanız en ucuz ülkelerde yapılıyor. Ya Bangladeş, ya Kamboçya. Burada Türkiye'den bir şey yok. Ama kalitesi de gerçekten çok düşük. Evet, ablamız hem sokakta yaşıyormuş hem böyle diktiği şeyleri satıyor. Bu bölümü kesmeyeceğim. Böyle gezerek ben ne görürsem siz de onu göreceksiniz.
Şu karşıda yine bir stand var. Neyse sonra bakarım. Şimdi kamerayla gidersem kızarlar bana ama büyük ihtimalle misyonerlerdir. Evet. Gördüğünüz gibi sokakta yaşayan çokça insan var. Yani bir kısmı kendi tercihi, bir kısmı hayat şartları gerçekten insanları sokağa atıyor. Bir kere de sokağa düştükleri zaman sokaktan çıkması çok zor oluyor. Ben bunlarla çokça görüştüm. Gezilerimde görüşüyorum. Yani kimisinin tercihi, kimisi ailevi nedenlerden dolayı kendisini alkole vermiş. Ondan sonra böyle sokaklarda yatıyorlar. Bir tane de karşıda var. Normal devletin veya derneklerin yatakhaneleri var. Oralara gidip geceleri yine yatabiliyorlar. Yemeklerini yiyebiliyorlar. Ama tabii bir de şu var. Bir de çalışmamaya alışıp, sokakta çalışmaya alışıp normal bir işte çalışması da bu insanlara çok zor geliyormuş. Evet, burası kapalı yolun alışveriş caddesinin sonu. Karşı taraf Ulm'un tren istasyonu. Evet, burada gördüğünüz gibi hep böyle modern binalar. Cama kendi binalar. Şuradan doğru geldim. Bu anıt olabilir, olması lazım. Bakalım bir yerde bir plaket var mı? Aynen, Albert Einstein anıtı. Tarihte burada Albert Einstein'ın evi varmış. Burada doğmuş. Onun için buraya böyle bir anıt yapmışlar. Evet dostlar. Ben burada bitiriyorum. Yoksa video çok uzun oluyor.
Çok kalabalık ya. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Beğeni atmaya unutmayın. Abone değilseniz abone olup destek verebilirsiniz. Evet, şöyle dönüp hoşça kalın diyorum.